Salih'in öldürüldüğü gece Poyraz amirim neredeydi?
Buradaydı, evdeydi.
Kaçta geldi?
Bilmiyorum, ben geldiğimde buradaydı. Ya o Salih'i çok seviyordu, ona bir zarar vermez.
Ben de öyle sanıyordum. Ama son zamanlarda Poyraz amirim çok değişti. Artık onu tanıyamıyorum. Sürekli birilerinin peşinde. O adam cinayet işledi ve bizi de buna ortak etti.
Niye öldürsün Salih'i?
Çünkü anlattı her şeyi. İçeri atacaklardı. Hatta belki siz de içeri atacaklardı.
Saçmalık.
Salih'i Poyraz amirim öldürdü. İster inanın, ister inanmayın. Bunu size ispatlayacağım.
Ayşegül. Ne yapıyorsun burada? O gömlek niye çıktı Ayşegül?
Bu Salih'in kanı mı?
Ne?
Salih'in kanı mı bu dedim. Ne yaptın ona?
Ben bir şey yapmadım.
Bu ne o zaman? Bugün Aslı geldi. Poyraz yaptı diyor.
Saçmalama Ayşegül.
Anlamalıydım zaten ya. Bu kadar bir anda normalleşmenden ben anlamalıydım.
Ben bir şey yapmadım.
Kim yaptı o zaman?
Babam! Adil! O yaptı. Müdür de mecbur öldürdü adamı. İşte bu kadar. Başka, başka bir şey yok.
Yapma dedim ben sana. Ben sana yapma dedim. Salih'in bu başına gelenlerde senin hiç suçun yok mu?
Var. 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 Biliyorum var. Bu da beni deli ediyor.
Allah kahretsin. Bir anda normalleşmeler. Beni bırakma Ayşegüller. Hepsi numaraydı.
Değildi Ayşegül. Değildi. Bu adam durmayacak.
O durmayınca sen de durmayacaksın.
Durmayacağım tabii.
İnsanları öldürmeye devam edeceksin.
Ayşegül. Benim tek derdim var. O da gidip o Adil'in gırtlağını sıkmak. Anladın mı?
Kolaydı tabii.
Kolay tabii.
Bana bak. Ya sen gidip bu işe bir son verirsin ya da ben.
Nasıl yapacaksın onu?
Bir telefonuma bakar. Arayacağım polisi, her şeyi Poyraz yaptı diyeceğim. Mezara gireceğine hapse girersin. Hiç değilse ayda bir kere oğlunu görürsün.
Sahiden yapar mısın?
Yaparım tabii.
Yap hadi.
Beni zorlama, yaparım.
Gerçekten yapar mısın?
Ayşegül Hanım?
Merhaba, ben de size bakıyordum Nevzat Bey.
Ne oldu?
Doktor Vahap Cebeci'yi kimin öldürdüğünü biliyorum galiba.
Kim?
Poyraz Karayel.
Bir dakika müsaade eder misiniz?
Ne yaptığını biliyor musun?
Saçmalama Ayşegül. Tabii ki bilmiyorum.
Korkuyorum ben. Doğru bir şey yaptığımıza emin misin?
Merak etme. Tek şansımız bu.
Sana güveniyorum.
Hepimiz manyağız.
Kesinlikle.